Guys, herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle evde tam tamına kaç gün olduğunu hatırlamam ama yani bıraktığımız, yani yıkanan kıyafetleri katlayacağız. Boş boş katlamamak için video çekmeye karar verdim. Hazırsak başlayalım. Burada aydınlatma çok kötü. Tam böyle iyi. Biraz daha. Da çok fazla oldu. Tamam, bu kadar iyi. Etek. Yatıp gitti artık yeter olmaz game over. Mutlu olma ben iyi olma istiyorum seni hala ama yapamam, anlamı yok. Ne oldu? Arkadaşlar burada <laughs> ablamın pijaması. En büyük ablam.
Alina.
Nasıl?
Evet.
Alina ablamın mı? Alina ablamınmış.
Çok güzel kokuyor. Kokla. Gerçek kokla.
Arkadaşlar bana bunu koklatıyor.
Yumuş kokuyor.
Hiç yumuş kokusu almıyorum. Evet, köy kokusu alıyorum.
Ya ben neyim? Heh.
Bu köyde giymiştin sanki.
Aa, evet.
Aa, evet. Neyse. Arkadaşlar şimdi size olayı anlatacağım. Bir kere ne olmuş biliyor musunuz?
Bagaj oynat bagaj.
Ne?
Bagaj bagaj.
Ama anlatacağım. Arkadaşlar bir kere ben Belinay <laughs> ablam demeyince ben, Belinay, Emir, Muhammed Ali, kuzenlerim işte onlar. Böyle bir şey ablam ne ya? Sen sanki benden çok büyükmüşsün de.
Devam et.
Neyse. Öyle işte. Böyle kırmızı tişört. Böyle Belinay şey yaptı. O benim ablam bu arada kendisi. <laughs> Ya konuşmayı unuttum. Benim ablam Belinay yani şey yaptı. Biz bagajın içine girdik.
Benim ablam değil, benim ablam değil.
<laughs> Biz bagajın içine girdik, tamam mı? Dedik ki Belinay bizim üstümüze kapatsın. Bir de 3 tane civcivimiz var bizim. Belinay bizim üstümüze kapatsın. Biz bagajda kalalım, istediğimizi açsın. Sonra Belinay bir delilik yapıp, yani kendisi benim ablam. Belinay ablam. Belinay ablam. <laughs> O bir delilik yapıp bagajı tam kapatacak. O da beraber içeri girdi. Sonra Belinay biz dedik ki ne yapacağız dedik. Sonra dedi ki benim kontürüm var, sıkıntı yok dedi. Telefonumda kontür var dedi. Sonra baktık Belinay'ın kontürü dolu. Sonra biz de kapattık bagajı.
Oğlum sen kıyas katıyorsun.
Ama bir sürü katlamışım ben, sen neyin kafasını yaşıyorsun yani?
Bu ne?
Biz baktık bagajı kapattık. Sonra biz böyle bir 5 dakika kaldık. Sonra baktık nefes almada zorlanıyoruz. Bir de 3 tane civciv böyle yer açmışız onlara. Bak kaç kişiyiz? Emir, Muhammed Ali, ben, Belinay. Kaç kişi? 4 kişiyiz. Civcivler de 4, 5, 6, 7, 8. 8 kişi arabadayız. Kişi. 7 kişi. Araba. <laughs>
7 canlı.
3 canlı. <laughs> 4 insan.
Biziz.
<laughs> 4 insan, 3 hayvan. Arabadayız, tamam mı? İşte sonra nefes almakta zorlanıyoruz biz.
İlk defa gördüm.
Sonra Belinay dedi ki bekleyin o zaman ben babamı arayayım bizi çıkarsın bagajdan. <laughs> Sonra baktık Belinay'ın kontürü yok. <laughs> Belinay'ın kontürü yok arkadaşlar. Sonra biz aramaya çalışıyoruz, bakıyoruz Belinay'ın kontürü bitmiş. <laughs> Sonra biz arabada kalıyoruz. Benim Muhammed Ali diyor kuzenim böyle <laughs> diyor ki hayatımda ilk defa öleceğim. <laughs> Diyor ki hayatımda ilk defa öleceğim diye ağlamaya başladım. O ağlayınca ben de panik atak geçirdim resmen. Ben de ağlamaya başladım. Sonra Emir diye bir kuzenim var benim. Muhammed Ali'nin kardeşi. <laughs> Belinay da var şimdi. Böyle bizim koltuklar var. Ben koltuğun olduğu taraftayım. Muhammed Ali de koltuğun olduğu tarafta. Bagaj tarafında şeyler var.
Bak arkadaşlar ben onlara diyorum ki onlar mal gibi kumaşa vuruyorlar. Diyorum ki tahta yerlere vurun daha çok ses çıkar diyorum. Ve Feyze <gasps>
<laughs> Biz yumuşak yerlere vuruyorduk. Bagajın içindeyiz. Hepimiz bagajın içindeyiz. Koltuklar var. Koltuklar yumuşak yer var ya, biz oraya vuruyorduk bizi çıkarsınlar diye. Onlar da tahta tarafına vuruyordu. Ben de Muhammed Ali böyle koltuğu bir ittirmeye çalıştık, yapamadık hiçbir şey. Sonra biz bagaj tarafına biz geçtik. Böyle yuvarlanın yuvarlanın bir şeyler yaptık Muhammed Ali. Ben bagaj tarafına geçtim. Belinaylar koltuk tarafına geçtim. Belinaylar koltuğu ayaklarıyla böyle geriye doğru yaslanmışlar, böyle ayaklarıyla ittiriyorlar. Sonra pat diye koltuğu bir ittirdiler ikisi aynı anda. Koltuk geriye açıldı. İlk çıkan ben oldum. Ben böyle <laughs> ama babam. Babam da o an arabayı tutacaktı. Arabayı yıkayacakmış. <laughs> Baba baba baba. Ben öyle bağlıyorum. Babam dedi ki siz salak mısınız? Yok öyle bir şey demedim. <laughs> Çok özür dilerim. Geçiş söyledi babam öyle bir şey demedi.
Gülsüm orayı.
Orayı çok salladım. Ya yanlışlıkla dedim işte, anlasanıza. İşte babam bizi çıkardı, sizi. Siz ne yapıyorsunuz arabanın içinde? Niye böyle bir şey yaptınız falan dedi. Bizi uyardı. Sonra cuma... Ne diyeceğimi unuttum biliyor musun? Sonra cuma işte biz arabadan çıktık, tamam mı? Sonra baktım bunlar Belinaylar korkuyor. Ben de böyle yaptım. Sanki hiç ağlamamışım gibi. Onlar oturuyor. Ben de böyle yaptım. Bu da bize bir macera oldu.
Gülmeye çalışıyorum ama gülemiyorum. Kamera açık ya.
Biz de
Siz açtım. Telefonu. Arkadaşlar sonra Çerkezköy'de bir aradan 6 ay bir şey geçti işte. Sonra bundan bir önceki sene 2024'te yani. Şunu göster. 2024'te de şey oldu. Ben, Belinay, Baki abim, Hira.
2004'te, 2023'te, 2022'de oldu.
2023'tür. 2022'de olmadı. Kastı, kastı abi çok kastı. <laughs>
Ya selamet. Devam etsene.
Bunları kim yerleştirecek?
Herkes ikimiz.
Yo, biz niye yerleştiriyoruz?
Ya ben
Ya. <laughs> Tamam arkadaşlar, anlatıyorum işte, bir duraksadığım için anlamıyorsunuz. Şimdi duraksamadan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar 2023 senesi, tamam mı? Ben, Belinay, Baki abim falan Hira işte. Böyle bir tam saat sabah, ay sabah, akşam 12 civarı, tamam mı? Biz köyden gideceğiz. Bir de yengem, teyzem var.
<laughs> Sen bir de bir şey anlat.
<laughs> Teyzem var, bir de annem, bir de babam. Bir de eniştem. <laughs>
Bir de, bir de, bir de.
Tamam, öyle kişiler, tamam mı? Sonra bize öyle bir delilik olsun diye çıktık. Ve... Yok. Yok. Ama yapamam, anlamı yok.
Annem varsa bunu ütülenecekler.
Biz ütülemeyeceğiz yani.
Yiyeceğiz. Şaka yaptım. Ütüler.
Tung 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 sahur. Ay senin saçını yesinler. Tamam hadi başlıyorum.
Tamam.
Ay bu çok çok cringe. Delilik yaptık yeter. Arkadaşlar işte biz çıktık, tamam mı? Orada böyle arsalar var. Arsa dediğim böyle
Nerede?
<laughs>
<laughs> Sen yapma.
Oğlum yapamıyorum ki. Dur bakayım. Aa, kapanmadı. Ya sen yapıyorsun.
<laughs>
Bir, iki.
Ya.
Ya oğlum az önce yapıyordun ya. <laughs> Neyse. İşte biz tarlaya gittik. Biz tarlaya gittik arkadaşlar. Orada böyle hani ineklerin aynen. İneklerin böyle <laughs> yediği şey var ya böyle soğan.
Saman. <laughs> Saman. <laughs> Mesela saman neyse saman.
<laughs> Soğan soğan. Ne soğan?
Saman değil lan, ne samanı?
Soğan.
Saman.
Soğan soğan.
Ne saman?
Kilim mi ne?
<laughs> Allah Allah.
<laughs> O ne? Arda.
Saman. Saman, saman, saman.
Arkadaşlar işte böyle.
Bir dur dur, bir şey yapacağım. Bir dur.
<laughs> Arkadaşlar işte soğanlar var, tamam mı? Neydi? Soğan mı? Soğan mı?
Saman.
<laughs> Saman, tamam. Arkadaşlar işte böyle samanlar var, tamam mı? Sonra biz onların üstüne oturduk böyle. Böyle eğleniyoruz falan. Baktım 4 tane köpek bize geliyorlar. Pardon, ilk başta Karabaş geldi. Karabaş bizim köyün en büyük köpeği. Bize doğru geliyorlar. Biz altımıza sıçtık. Biz kaçacağız. Baktım ya o pat diye yukarı çıkmış. Bir de bizim çıktığımız yer diki.
<laughs>
<laughs> Diki. Oğlum benim Türkçem kaydı benim 5 F sınıfına gittiğimden beri.
5G.
F. F.
F.
Onların listesine koydum, böyle yapıyordu. İsimleri böyle. Çağla var. Ajdar var. Ajdar. <laughs> Rojer var.
Ajdar!
Rojer.
Ajdar!
Rojer. Oğlum Rojer ne oğlum? <laughs> Tamam. Rojer ne? Rojer neydi oğlum?
Rajdar.
Rajdar ne? <laughs> Yo neydi? Oğlum Mustafa'nın bir tane arkadaşı vardı ya.
Roşat.
Oğlum Roşat ne alakam? Çocuğun ismini unuttum. Bak çok değişik Suriyeli isimleri var, tamam mı? Benim Türkçem orada kaydı. Neyse tam konuya devam ediyoruz.
<laughs> Ne alakası?
Oğlum hepsini yanlış söyledim ben. Herkes benimle alay et. Anne.
Oğlum.
Böyle samanlar var, tamam mı? Biz samanın üstüne oturduk. Köpekler bize doğru. Bir tane bizim köyün en büyük köpeği var böyle. Adı Karabaş. Karabaş bize doğru koştu. Sonra benim küçük kuzenim Hira. Küçük kuzenim dedim yani 9-8 yaşında bir şey işte. O ağlamaya başladı. Ben dedim sus Hira sus böyle. Tam yanında böyle biz de dik oturuyoruz. Biz
Arkadaşlar samanlar böyle. Baki burada, ben burada, Hira burada, Gülsüm burada.
En köşede ben varım, beni ısıracak.
Köpek Hira burada ya. Köpek tam burada. Böyle Hira kokluyor. Yapıyor.
Ya biz siz ben anlatıyorum.
<laughs>
Bak bu köpek deyin. Tam canlandırmasını yapacağız şimdi.
Bak bak bu köpek.
Arkadaşlar bu köpek. Bu hav hav köpek. Bu da Hira. Köpek böyle buradan gel, arkasından gel.
Anlatma, katla katla. Bak.
Arkasından gel böyle kokladı, tamam mı? Hira ağlamaya başladı. Sonra köpek pat diye bir havladı. Baktım 4-5 tane köpek geliyor. Ya havle yahu. Lan!
Oha güzel.
Lan! Beyler sıçtı mı? <laughs> Arkadaşlar Hira <laughs> köpek kokladı.
Köpek Hira kokladı.
Köpek Hira'yı kokladı.
Hira köpek kokladı.
<laughs> Sonra bak ben aydım ya arkadaşlar anlamıyor. Arkadaşlar. Köpek Hira'yı kokladı arkadaşlar. Tamam. Sonra
Anlat sen. <laughs> Karnım ağrıdı.
belli arkadaşlar geliyor. <laughs> <laughs> Kaçıp gitti artık bana. <laughs> Oğlum sen böyle yaptın yani bilerek. Ben de bilerekten yaptım. Arkadaşlar sonra Hira'yı kokladı, tamam mı? Sonra baktım. Tamam, sonra baktım. Hira koklamayı bıraktı. Hira ağlıyor. Sonra ben <laughs> Hira ağlıyor diye Hira'yı da kendime böyle tuttum. Diğer köpekler gelmeden. Hira'yı da kendime tuttum. Öne doğru pat. Bir ittim ikimizi de. İkimizi de ben ittim. <laughs> Sonra biz o yokuşu var oradan oturarak kayıyoruz. Baktım köpekler bize doğru koşuyor. Biz yukarı çıkışımızda köpeğin bizim önümüze gelmesi bir şok oldum. Sonra ben Hira'yı bırakıp kaçtım.
Arkadaşlar bir köpek aşağı, bir köpek yukarı, bir köpek Hira'nın adı, bir köpek Baki de böyle yapıyor. Gel.
Ya hayır ya, orayı ben daha anlatmadım. İşte biz kaçıyorduk, tamam mı?
Baki böyle yapıyor. İn aşağı in in. Baki köpek böyle yapıyor.
Ya dur. Bak köpek ne yaptı biliyor musun? Ayakları burada. <laughs> Eli böyle Baki abi tuttu böyle. Tam ısıracaktı. Baki abi böyle patlaya köpeği ittirdi. Vırrrr. <laughs>
Biz bunları anneme anlatıyoruz. Annem diyor göründüm. Annem diyor ki köpek sizinle oyun oynuyor.
Aynen kanka. İşte sonra ay telefon yamuyor. <laughs> Marcelo. İşte biz kaçıyoruz. Orada uzun uzun ay çiçekleri var. Sen öyle yaparsan ben de öyle yaparım. Uzun uzun ay çiçekleri var. Sonra biz oradan bütün ay çiçeklerini basa basa içinden bir kırıyoruz.
Ne canlandırıyor Gülsüm?
Şöyle şöyle. Bak, tum tum. Böyle olduk sap.
Sen ne anlattığını bilmiyorsun ha. Tum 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 sen. Hadi.
Versene.
Elini ver.
Elini tutarım. Tasalarım biter. Dünyayı yakarım. Ama ben... Ay sen onu kamera önünde mi çıkardın? <laughs> Tamam arkadaşlar, tamam bitti. Artık şey anlatmıyorum, siz beni <laughs> izleyin. Ay. Kim yerleştirecek? Sen.
Ha?
Ben de yerleştireyim.
Ben Ayla ablamınkini bir de annem babamınkini yerleştireceğim. Bir de kendimkini yerleştireceğim.
Ya ben Yok sen Elif ablamınkini, ben anneminkini, sen babamınkini. Ben de kendikini.
Hayır, bunları ben yerleştireceğim. Bu ikisini ben yerleştireceğim. Bir de bunları yerleştireceğim. Bir de bu, ba, bu, ba, bu, tu, ba, bu.
Şu benim.
Nasıl?
Bana verdi abla. Onu... Kata!
Katıydı zaten.
Sen bunu hızlandırmış çekimi yapar mısın? Burayı. Ya niye yapmıyorsun ya? Ya. Ben yapmayı biliyorum ezik.
Saçım ne kadar uzun lan benim.
Beyler de buradan toplaması öyle benimki Rapunzel gibi uzun olur.
Çok uzun. <laughs> Sayayım mı kaç karış? 1, 2,
Seninkini sayayım ben. 1, 2, 2 karış.
Hayır bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar beni kendi bak arkadaşlar beni ay ne oluyor? Arkadaşlar bakın Belinay kendikini böyle sayıyor. 1, 2. Benimkini böyle sayıyor.
Hayır.
1, 2, 3. Bıktım ya. Tamam. Öyle durun.
Saçını bir daha boyak. Hı? Sesin gelmedi.
Yeto. Yok istemiyorum. Arkadaşlar ben bunu giyince neye benziyorum biliyor musun? Askerlere. Bastırı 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 bastırı. Çektir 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 çektir. Çek. Kaç para bu böyle?
Kaç para bu be?
7 buçuk 7 buçuk 7 buçuk 7 buçuk. Bastırı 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 bastırı. Çektir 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 çektir.
Bastır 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 bastır.
Çek.
Kimin? Bağ mı?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne dedi?
Sana
Ciddi ciddi ciddi.
Bastırı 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 bastırı. Çektir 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 çektir. La katla. Kur katla.
Arapçaya döndü.
<laughs> Yok yok.
Lak lak lak.
Katla kur katla.
Ha.
Romana bastı.
Bır bır badabim.
<laughs> Patabi. Per per patabi. Tung tung sahur. Tralal trala. Bombardilo krokodilo. Espresso neydi oğlum? Ballerina espresso. <laughs> Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Prrr, pır pır patabi. Liri li larila.
Bunları as bakayım çabuk.
Köle var. Kır kır kır. Kır köle var.
Ay telefona geldi. Hayır.
Telefon.
Kız.
Villi villi. Geziyoruz biz. Patabi. Arkadaşlar şimdi bunları annemin orasına götürüyor oraya. Re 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 götürüyor re re re. Burada benim ablamın yatağı var. Cücük ablam. Bu videoyu izleyince tum tum yapacağız. Birbirimize doyuracağız böyle.
Brr brr bada bi. Çok çirkin olabilir. Ay. <laughs> Çok cringe olabilirim ama çok tatlıyım, değil mi? Dım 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 dım. Bada bi. Sizce ne diyorum izleyin. Dırdırma. Dırdırma. Benim kuzenim öyle. Dırdırma. Dırdırma. Alır mısınız böyle? Dırdırma. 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 Benim kuzenim böyle yapıyor. Kaç yaşında? 2 ya da 1 yaşında bir şey işte. Sadece bu kadar ese kaldı. Açmayacağım. Size yatağımı tanıtacağım. Benim yatağım. Gecelerim. Çok iyi değil mi? Bu benim yaşım. Bu benim burcum. Bu yaşadığım yer. Bu da benim hobim. Bunu şimdi yatak tarzını yapacağım. İzle. Yatağım. Geceleri. Gereksizlerden önemliler. Tabii. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Öptüm. Kendinize iyi bakın. Bu video kesinlikle komiktir. Yani komik kesinlikle içeriyordur. Çok cringe bir videodur. Neyse, sizleri seviyorum. Bay bay. Kanalıma şöyle kaldırın biraz video. Şöyle kaldırın, aynen öyle. Sonra şurada abone ol beyaz yer var. Oraya bas. Sonra beğen. Yorum yap. Bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bildirimleri aç, paylaş. Bay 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 bay. Bye.